Ve tabii değerli Türkiye halkları günlerdir burada hep birlikte sevgili Sırrı Süreyya Önder'den iyi haberler almayı bekliyoruz. Kötü haber olmaması işlerin yolunda gittiğini gösteriyor. Doktorların yaptığı açıklamalara göre şu ana kadar durum stabil. Bu stabilizasyona çok şey borçluyuz. Çünkü stabilizasyon da öngörülen e, bu hastane sürecinin bir parçasıydı. Tabii bu yüksek hayati riskin devam etmediği anlamına gelmiyor. Bildiğiniz üzere hala e, büyük bir yaşam mücadelesi veriyor burada sevgili Sırrı Süreyya Önder. Tıpkı kızı sevgili Ceren'in dediği gibi kendisinin en iyi bildiği, bizim de en iyi tanıkları olduğumuz şeyi yapıyor. Ne yapıyor? Direniyor. Direnmeye devam ediyor. Biz de umutlu bekleyişimizi sürdürüyoruz. İnanıyoruz ki Sırrı Süreyya Önder bu süreci sağlıkla atlatacak ve bir şekilde oradan kalkıp aramıza katılacak ve çok görmek istediği o kalıcı barışı da görecek. Bunun kurucularından biri olmak için de gayret göstermeye devam edecek. Hastane sürecinin uzun bir süreç olacağını en başında hem doktorlar sizlerle paylaştı hem bizler sizlerle paylaştık. Ee, tekrar ediyorum, süreç şu anda öngörüldüğü şekilde ilerliyor. Ee, stabilizasyon gerçekten önemli bir şey ve bu stabilizasyonun devam ediyor olması da bizi memnun eden önemli parametrelerden biri. Daha somut haberler için, daha farklı bilgiler için ancak hekimlerin yapacağı açıklamalara göre bizler de sizlerle paylaşım yapabileceğiz. Ama şunu bir kez daha gördük. Dün burada eş genel başkanlarımız da açıklama yaptıklarında ifade ettiler. Tekrar edelim bunu da. Bir kez daha neyi gördük? Gösterilen ilgi, dayanışma, şifa dilekleri, temenniler, iyi dilekler, dualar, hepimizin birlikte beklediği güzel haber, iyi haber, ihtiyacımız olan şeyi de gösteriyor. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu şey. Yani Sırrı Süreyya Önder yaşam mücadelesi verirken de çalışmaya, koşmaya, koşturmaya, direnmeye devam ediyor. Bizi birleştirmeye devam ediyor. Ayrılıklarımızı azaltmaya, benzerliklerimizi arttırmaya devam ediyor. Çalışıyor işinin başında. Sesini bize duyurarak döneceği günü biz de burada beklemeye devam edeceğiz. Sizleri bir de Bugün hekimlerin yaptığı açıklamadan sonra bizler bilgilendirmek istedik. Şu saate kadar, yani sabah saatlerinden şu ana kadar bu stabilizasyon dışında yeni bir gelişme yok. Biz burada e, yine dayanışma için, geçmiş olsun dilekleri için gelenlerle birlikte umutlu bekleyişimizi, şifa nöbetimizi e, bu direnişe güç katmaya e, devam ederek e, bekliyoruz, e, bekliyor olacağız. Aynı zamanda İstanbul İl Örgütümüzde de arkadaşlarımız geçmiş olsun dilekleri için oraya gidenleri ağırlıyorlar. Türkiye'nin çok çeşitli yerlerinden sizler de takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Farklı siyasal görüşlerden, farklı siyasal tandanslardan insanlar burada birleştiler. Bu gücün sevgili Sırrı Süreyya Önder'i kaldıracağına ve yeniden aramızda bizimle birlikte kaldığı yerden devam edeceğine inanmamızı sağlayan en önemli şeylerden biri oluyor. Ee, yine burada yapılması gereken her şey büyük bir titizlikle, büyük bir hassasiyetle yapılıyor. Hatta e, çok emin ellerde olduğunu söyleyebiliriz. Ellerinden geleni fazlasıyla yapıyor buradaki sağlık ekibi. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. İstanbul İl Örgütümüzde aynı zamanda geçmiş olsun ziyaretleri ağırladığımızı söyledim. Bunun sebebini de sizlerle paylaşmak isteriz. Bugün itibariyle il örgütümüz ve bazı ilçe örgütlerimiz de öyle e, ziyaretleri ağırlamaya başladılar. Çünkü sonuçta bir hastane ortamındayız ve günlerdir burada bizim e, hem dayanışma ziyaretlerini hem geçmiş olsun ziyaretlerini kolaylaştırmak için bizlere yardımcı olan tüm hastane ekibine huzurlarınızda teşekkür ederiz. Ama sonuçta insanlar buraya sağlık hizmetine erişim için geliyorlar ve bu sağlık hizmetine erişimi engellememek, bunu kolaylaştırmak için de biraz buranın yükünü paylaşmak istedik. Biz burada kalmaya elbette devam edeceğiz. Aynı zamanda İstanbul İl Örgütümüzde de arkadaşlarımız geçmiş olsun dilekleri için, dayanışma için gelenleri ağırlamaya devam edecekler. Hem buranın yükünü hafifletmek, hem burada sağlık hizmetine erişmek isteyenlerin o erişimlerini olur da e, Sırrı Başkan da asla istemezdi, işi kolaylaştırmaktı. Onun kolaylaştırıcılığından da esin alarak burayı biraz hafifletmeye çalıştık. Tekrar teşekkürler. İlginiz, takibiniz, dikkatiniz, özenli haber geçmeye çalıştığınız için arkadaşlar, spekülasyona yer vermemek için haberleri teyit etmeye çalıştığınız için, asıl kaynaklardan bilgi almaya çok dikkat ettiğiniz için ve bu süreci bizimle birlikte göğüslediğiniz, göğüslemeye devam ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Tüm Türkiye halklarına da gözü, gönlü, kulağı, duaları, şifa dilekleri, iyi dilekleri, temennileri burada olanlara da, yani yüreği, yüreği burada atan herkese tek tek sevgili Sırrı Süreyya Önder adına, DEM Parti adına, ailesi adına, onu sevenler adına Türkiye'de hakiki bir barışın, hepimizin içine sinecek bir barışın sağlanmasını isteyen herkes adına ve herkes için çok çok teşekkürler. Sağlıklı haberlerde yeniden buluşmak üzere. Sağ olun.